Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımında daha birlikteyiz. Hesaplarımızda ücretsiz mega kutular geldi arkadaşlar. Onları açacağız. Evet, bakalım güncelleme de geldi arkadaşlar. Yeni güncelleme. Hemen ilk hesabımızdan başlıyoruz. Evet, burada evet özel teklifimiz de var arkadaşlar. Onu da alacağız. Hemen bir kod yazalım. Wiki Lucas yazalım. Hemen bakalım Lucas bize ne getirecek. Orana bakalım arkadaşlar. Evet, oranımız 0.07. Haydi bakalım bir efsanevi gelir mi? Şu Buster'ın şansına bir efsanevi açalım. Yeni karakterimiz, evet, buradaki ücretsiz teklifi de aldık. Haydi bakalım büyük kutudan başlıyoruz. Birazdan mega kutuyu açacağız sonra. Evet, gelmedi bir şey. Şimdi mega kutu. Mega'yı açalım. Haydi bakalım mega bize bir şey verecek mi? Artık 9 10 yazdıramayacağız arkadaşlar. Gerçekten jetonlar gidince 6 yazdı, işte bu. Artık 6'ya seviniyoruz çünkü bir tık. Bakalım ilk, evet, aksesuar geldi, olsun, güzel. Diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da yine dükkanımızda hemen yenilenecek birazdan. Evet, hemen ücretsiz kutumuz geldi. Mega kutumuz. Burada teklifimiz de var, onu da alacağız. Evet, günlük fırsatları da aldık. Bakalım burada, evet, büyük kutuyu açacağız. Oranımız 0.02 efsanevi. Haydi bize bir efsanevi ver. Yazalım bir Wiki Barbar yazalım arkadaşlar. Bakalım hesaplara karakter yakalayabilecek miyiz bugün? Evet, hemen ilk büyük teklifimizde alıyoruz. Haydi bakalım bize bir bugün efsanevi gelecek mi bakalım. Bastık. Evet, 100 altın gelmedi. Şimdi bir de efsanevi bekliyoruz. Mega kutu. Evet, ücretsiz. Yan yana gördüğünüz gibi Leon'un yanında. Hadi Leon'u ver bize ücretsiz. Haydi bakalım bir tıklıyoruz. Bastık. Evet, bastık. 7 yazdı işte bu arkadaşlar. 7 yazdırdığımız zaman çok seviniyoruz artık. Gerçekten 2 tık. 9 gibi artık 9'u göremeyeceğiz. İlkinde aksesuar. İkincisinde haydi bize o da karakter gelmedi arkadaşlar. Byron'ın aksesuarı. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yine altınımızı aldık. Evet, inanılmaz altınlarımız hesaplarımızda çoğaldı. Burada istediğimiz şeyleri de alabiliriz. Evet, buradaki rozeti aldık. Hemen evet arkadaşlar, günlükte altınımız var yine. Evet, şimdi bakalım oranımız 0.011. Vay, 0.11. Haydi bakalım bize bir buna bir efsanevi ver.
100 altın geldi yine. Bir şey vermedi. Haydi bakalım. Haydi be Leon. Uçur bizi Leon. Şu Leon çıksın. 0-11 arkadaşlar. Haydi bakalım basalım. Bastık. 6 yazdı işte bu. İşte bu arkadaşlar. Artık 6'da bir tık var. Evet Leon mu? Leon mu? Bastır. Ay, yıldız gücü geldi be. Güzel, Otis'in yıldız gücünü aldık. Evet, diğer hesaba geçiyoruz. Arkadaşlar 22.000 altın aldık. Altın gerçekten hesaplarımızda devam. Ücretsiz rozetimiz var. Bunu da aldık arkadaşlar. Bizi takip etmeyi bırakmayın. 001 çok düşük oran olsun. Evet, buradaki bakalım 132 altın ya, şaka gibi. Bu buradan hiç bir şey gelmiyor. Bari Mega'dan gel bir şey ya. Mega'dan gel. Haydi bakalım. 2 yazdı. İşte bir tık. Bir tık arkadaşlar. Karakter mi? Buster'ın şansı. Evet işte bu be. Mortis'i aldık arkadaşlar. Gizemli olan Mortis'i aldık. Buster bize uğur getirdi arkadaşlar. Evet. Güzeldi. Evet, hemen güç puanı da verelim ve diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar altını yine aldık. Kulüp sona erdi. Evet. Hemen buradaki ticketları da aldık. Devam ediyoruz şimdi. Bakalım. Evet, buradan rozet geldi. Bakalım bu hesabımızda. Evet, şeyimiz yok, yıldız puanımız. Bunu da açamıyoruz. 001. Haydi bakalım. Bize bir karakter ver. Evet. Haydi mega. Sessiz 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 gidelim arkadaşlar. Leon yanında özel teklif var. Haydi bakalım. Hadi be. 6 işte bu. Evet arkadaşlar 6 yazdı. Haydi bakalım, bir de karakter istiyoruz. Aksesuar geldi Darlın olsun. Diğer hesaba geçiyoruz. 35.000 altın geldi yine. İnanılmaz altınlar hesaplarda. Haydi be, şu Leon'un yanındaki olan. Evet, ücretsiz kutumuz da var. Oranımıza bakalım, 003. Evet. Bakalım şimdi buradan şeyi de alıyoruz. Özel teklifimizi de alıyoruz. Önce bunu açıyoruz. Evet, bastık. Haydi be. 98 altın bir şey gelmedi. Evet, hemen ücretsiz kutumuz da var arkadaşlar. Onu da açalım. Ücretsiz kutuyu. Önce Mega'yı açalım. Sonra ücretsiz açalım. Dükkanda var. 6 yazdı, işte bu. İşte bu 6. Haydi be, gol at be. Bir karakter aksesuar geldi. Evet. Evet, ücretsiz kutuyu da açalım arkadaşlar. Bunda mısın Leon be? Geçen bize Spike çıkmıştı bu ücretsizlerden. Evet, diğer hesaba geçiyoruz. Hemen altın aldık. Gerçekten altınlarımız bayağı çoğaldı yine. Evet. Bakalım.
Evet, yine bir ücretsiz kutumuz var. Teklifimiz de var arkadaşlar. Oranımız da 004. Hadi ver be. Gizemli 0.25. Bir de kod yazalım arkadaşlar. Bu hesaba Lucao yazdık. Lucao. Haydi Lucao. Gel bir şans. Evet. Önce özel teklifimizi açıyoruz. Yıldız puanıyla haydi gelmedi bir şey. Çok yüksek altınlar geliyor. Bu özel teklif gerçekten boş herhalde. Bir şey vermiyor. Haydi bakalım Leon. Leon mu? Leon mu arkadaşlar? 5 yazdı. Evet. Bir de kutumuz var. Hemen onu açalım. Evet. Ücretsiz kutumuz var. Onu da açıyoruz. Bastık. Hadi be. <laughs> Geliyor gibiydi, gelmedi. Evet. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet. Dükkanımızda var mı bir şey? Yok. Hemen bakalım. Bir rozet teklifleri diyor. Evet. Hemen rozeti aldık. Evet, altın var. Bunu da aldık arkadaşlar. Özel teklifte olan, evet, onu kullanabiliriz. Oranımız 0.11. Haydi bakalım be. 0.11 orandan bir efsanevi gelmez misin ya? Evet arkadaşlar, bastık. Var mı? 1 yazdı. Güç puanı verdi. Haydi mega. Haydi mega. Şu hesaba bir efsanevi mega. Leon. Leon mu? Haydi bakalım. Bastık. Evet. Bir Leon istiyoruz. 6 yazdı, işte bu. Bir tık geliyor. Bir karakter geliyor. 0.11 arkadaşlar. Bastık. Aksesuar veriyor bize. Bugün aksesuar günümüz. Evet. Diğer hesaba geçiyoruz. Aldık bunları. Kulüp görevi sona erdi. Şimdi yenilendi. Bakalım bize bir, evet. Rozetimizi aldık. Hemen ücretsizimizde ne var? Jeton katlayıcı var. Evet. Buradaki özel teklifi alacağız. Oranımız 002. Haydi be, bize bir karakter ver. Evet, ücretsiz. Kutudan, büyük kutudan altın maalesef çok yüksek geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi mega. Haydi mega. Haydi bakalım. Geliyor musun? Geliyor musun bir şey? Evet arkadaşlar, bastık. 7 yazdı. 2 tık arkadaşlar. Yine 9'u yazdırdık aslında. Artık 9'u göremeyeceğiz. Evet, birinci de aksesuar. İkinci de yine aksesuar ya. Ya olmaz böyle bir şey. Bir tane karakter ver. Evet, diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar altını aldık. Hemen burada Bakalım. Evet, dükkanımızda güç puanı var. 009. Gerçekten bugün evet, özel teklifi de alabiliriz. Bir kod yazalım. Kodumuz ne olsun? Evet arkadaşlar, koda MMA yazıyoruz. Yani uzun süredir o da evet olmuyor. Devam, kodu değiştiriyoruz arkadaşlar. Ne yazalım? Lucas yazalım yine. Lucas. Evet, Lucas olmadı yine. Neden olmuyor? Evet, şimdi bakalım. Haydi bakalım, bize bir karakter ver. Önce büyük teklifi bastık. 61 altın bir tık. En sonunda büyük kutudan bir tık ya. Bakalım burada karakterim var. Evet, işte bu be. Büyük kutudan Pem'i aldık arkadaşlar. Gerçekten en sonunda yani aldık ya. Zorluya zorluya aldık. Bir de megamız var. Haydi bakalım. Ücretsiz özetimizi açmamıştık. Bakalım 6 yazdı bir. Evet, burada bir karakter daha mı? Yıldız puanı Sandy'nin. Güzel arkadaşlar. Haşinkum. Güzel, evet. Diğer hesaba geçiyoruz. Hemen altını aldık. Bakalım. Burada jeton katlayıcımız var. Evet, özel teklifi de alabiliyoruz. Oranımız 009, çok iyi. Haydi be, bugün bir efsanevi istiyoruz. Evet, az önce bir tık aksesuar geldi. Bir tık ya, 113 altında ama. Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Haydi be, bir efsanevi istiyoruz. Bir yazdı, güç puanı geldi arkadaşlar. Evet. Hemen güç puanını veriyoruz ve diğer hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar, bakalım bu hesaba çıkartabilecek miyiz? Evet, jeton katlayıcımız var, alalım. Hemen oranımız da 006 efsanevi. Evet arkadaşlar, hemen ne yazalım? Joker yazalım, Joker. Joker'i destekleyelim arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz kodlar varsa yorumlara yazın. Evet, şimdi özel teklif önce. Yıldız puanlarıyla açtık. Gelmedi. Şimdi Mega'da sıra. Mega'yı açıyoruz arkadaşlar. Mega'yı açacağız. Haydi Mega gel. 6 yazdı, işte bu. Bir karakter mi? Efsanevi mi? Evet arkadaşlar, işte Mr. P. Gizemli. İkinci gizemliyi aldık. <laughs> En sonunda bir karakter daha aldık. Gerçekten güzel oldu. Diğer hesaba geçiyoruz. Hemen Yenilenecek. Özel teklifi de alabiliriz bu hesabımıza. Yıldız puanımız yetiyor. Haydi bakalım 005. Bir karakter istiyoruz. Az önce büyük kutudan çıkarmıştık Pem'i. Gelmedi. Evet, şimdi hemen mega kutuyu açıyoruz. Haydi mega 6 yazdı, işte bu be. 6'yı yazdırdık. Bir de karakter istiyoruz. Evet, Mr. P işte bu. Gaz'ı aldık arkadaşlar. Güzel süper enderlerden Gaz'ı da almış olduk. Hemen rozetimizi de aldık. Diğer hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar evet, son iki hesap bakalım. Haydi bakalım. Bize bir tane daha son iki hesapta bir karakter daha istiyoruz. Evet, jeton katlayıcı bütün taktikleri kullanacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, özel teklifimizi alıyoruz. Orana bakalım önce. 008 evet, bize bir karakter ver. Haydi bakalım. Gelmedi bir şey. Şimdi evet, hemen mega. Haydi mega. Haydi mega. Direkt açtık. 5 yazdı arkadaşlar. Diğer hesabımıza geçiyoruz. Artık bakalım son hesapta bize ne verecek arkadaşlar. Bizi videolarımızı takip etmeye devam edin. Abone olalım, yorum atalım. Evet arkadaşlar, bu hesapları da açacağız. Oranımız 001. Evet. Bir de kod yazalım yine. Joker yazalım. Yine Joker. Haydi bakalım. Önce özel teklif. Özel teklifi aldık. Haydi be, gelmedi bir şey. Bir de mega. Evet, ücretsiz megayı açacağız arkadaşlar. Bakalım bize verecek mi? Evet, haydi. Önce rozeti aldık bu sefer. Mega. Hadi mega. Evet arkadaşlar. 6 yazdı, işte bu. Son hesapta 6 yazdı. Bir de karakter mi geliyor? Hadi be, aksesuar geldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bildirimleri açalım, abone olalım, like atalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.